Evet. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz paralarımız. Öncelikle kağıt paralarımıza bakalım. Evet. Yanda unutmayalım kısmına bir beraber okuyalım. 6 adet kağıt paramız vardır. 6 adet kağıt paramız vardır. Türk lirası kısaca TL diye yazılır. Büyük harflerle yalnız. Türk lirasının sembolünü görüyorsunuz burada. Değeri en küçük kağıt paramız 5 Türk lirasıdır. Değeri en büyük kağıt paramız 200 Türk lirasıdır. Burada bakalım. 6 tane kağıt paramız olduğunu söyledim. Ön yüzlerinde Mustafa Kemal Atatürk var. Arka yüzlerinde de her biri farklı olan devlet büyüklerimiz var. Bizi temsil eden, <clears throat> ülkemizi temsil eden devlet büyüklerimizin fotoğrafını görüyorsunuz. Böyle değeri küçük olandan büyük olana doğru aşağıya doğru inceleyebilirsiniz. Şimdi madeni paralarımıza bakalım. Evet, madeni paralarımız 6 adet madeni paramız vardır. 6 adet madeni paramız vardır. Madeni paraları kuruşla ifade ederiz. Kuruş kısaca K ve R yanına nokta olarak kısaca yazabiliriz. Değeri en küçük madeni paramız 1 kuruştur. Değeri en büyük madeni paramız 1 Türk lirasıdır. Evet, burada da değeri olarak en küçük 1 kuruşu görüyoruz. Daha sonra 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 Türk lirasıdır. Burada unutmamamız gereken 1 Türk lirasının 100 tane 1 kuruşa eşit olduğunu. Yani 1 Türk lirası 100 tane 1 kuruşa eşit. 100 tane şunlardan yan yana getirirsek değeri 1 Türk lirasına eşit olur. Ya da 50 tane 1 kuruşu biz yan yana getirirsek 50 kuruşa eşit olmuş oluyor değer olarak. Evet. Şimdi de bunlarla ilgili biraz problemlere bakalım. Tanesi 75 kuruş olan simitlerden 4 tane alan Serkan simitçiye kaç TL öder? Şimdi bu simitlerimizi çizelim. Simit farz edelim bunları. Birinci simidimiz, ikinci simidimiz, üçüncü simidimiz ve dördüncü simidimiz. Her bir simit kaç kuruşmuş? 75 kuruş. Her bir simidin fiyatı aynı 75 kuruş. Evet. Yanlarına kuruş yazabiliriz. Bu 4 tane simidi aldığımızda toplayalım. Bu 4 tane simidin fiyatını bulalım. Toplama işlemiyle yapabiliriz. Yapalım. 4 tane 75'i alt alta toplayıp yapabiliriz. Ya da nasıl yapabiliriz? Çarpma işlemiyle yapabiliriz. Adet sayısını, yani kaç adet simit var? 4 adet simit var. Her bir simidin fiyatı ne kadar? 75 kuruş. Yazalım. 75 kuruşu 4 ile çarparsak 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2 onluk. 4 kere 7 28. 2 de burada 300. Doğru mu? Şimdi biz neyi bulduk? 300 kuruş olarak bulduk. Çünkü her biri ne? Biz burada 75 kuruş olarak gösteriyor bize. Peki soruda bize ne diyor? Serkan simitçiye kaç TL öder? O zaman bu kuruşu bize TL olarak soruyor. Biz bunu TL'ye çevireceğiz. 100 kuruşun 1 Türk lirasına eşit olduğunu biliyoruz. O zaman 300 kuruş da 3 Türk lirasına eşit olduğunu bilmemiz gerekir. O zaman Serkan simitçiye kaç TL öder? 3 TL öder. Soru 2. Deniz 5 tanesini 20 liraya aldığı dondurmalardan 3 tane alırsa satıcıya kaç lira ödemesi gerekir? O zaman biz 5 tane dondurmamızı çizelim. Şu çizdiğim daireleri siz dondurma olarak görün. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane dondurmaya 5 tane dondurmaya ne kadar ödüyor? 20 lira ödüyor. Şöyle eşittir 20 lira ya da 20 Türk lirası yazmamız daha uygun olur. Alıyor. Şimdi biz 5 tane simide 20 lira olduğunu biliyoruz. Bir simidin fiyatını bulalım. Yani her bir simit ne kadar? O zaman biz 20 Türk lirasını kaç tane simit var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölersek her bir simidin fiyatını öğrenmiş oluruz. Toplamada, çıkartmada ve çarpmada küçük basamaktan, yani birler basamağından başlarız. Ancak bölme işleminde en büyük basamak hangisi ise oradan başlarız bölme işlemine. O zaman buradan başlıyoruz. 2'nin içinde 5 var mı? Bölmem için bölmeye uygun mu? Değil. O zaman ikisine beraber bakıyoruz. 2 ve 0'a. 20'nin içinde kaç tane 5 var? 20'nin içinde kaç tane 5 olduğunu şu şekilde bulabiliriz. Beşer beşer ritmik sayarız 20'ye kadar. Kaç defa gittiğimizi bulmuş oluruz. 5, 10, 15, 20. Kaç defa gittim? 4. Daha sonra 4 kere 5, 20. Çıkardık. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Şimdi biz burada 4 TL. Neyin fiyatı 4 TL? Bir simidin fiyatı. Yani bu simidin, pardon özür diliyorum. Dondurmanın fiyatı. 4 TL, 4 TL, 4 TL. Bu şekilde kontrolümüzü de sağlayabiliriz. Sağlayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Bakın 20 liraya eşit olmuş oluyor. Peki soru bizden ne istiyor? 3 tane alsaydık satıcıya ne kadar ödememiz gerekiyor? 3 tane. O zaman ben bir simidin fiyatını biliyorum. 4 lira. Kaç tane almak istiyorum? 3 tane almak istiyorum. 3 ile 4'ü çarparsam 3 tane dondurmanın fiyatını bulmuş olurum. Her seferinde dondurmaya simit diyorum. Özür dilerim. 3 kere 4 12 TL ödemem gerekir. Bir son soruya geçelim.
Soru 3. Evet, bu soru diğerlerine oranla biraz daha zor ama yapabilirsiniz. Şöyle güzel bir renk seçelim. Evet. Parçalayıp çözmemiz lazım soruları. 370 TL olan doğalgaz faturasını, 140 TL olan su faturasını ödemek için 2 tane 200 TL, 3 tane de 50 TL verdim. Geriye kaç TL para üstü alırım? Doğalgaz faturasına ne kadar veriyoruz? 370 TL. Bu 370 TL ne? Doğalgaz. Yanına şöyle D harfi koyarsak doğalgaz olduğunu anlarız. 140 TL ise su faturası. 140. 140 TL. Bu da su faturası olsun. Öncelikle bunları toplamamız gerekiyor. Toplam ne kadar ödemem gerektiğini bulmam için 0, 0 daha 0, 7, 4 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 de burada elde 5. 510 TL toplam ödemem gereken bir tutar var. Sorunun bu kısmı tamam. Peki ben bu faturayı ödemek için 2 tane 200 şöyle çizeyim. 2 tane 200'lü banknot para var ya, kağıt para. 3 tane de 50 TL'lik banknot para veriyorum. Daha sonra soru benden geriye kaç TL para üstü alırım? Evet, bir hesaplayalım. 2 tane 200. 2 tane 200. Bakın toplama işlemiyle de yapabiliriz. Yapalım basit bir şekilde. 2 tane 200 yazalım. Bu birinci 200. Bir 200 de yazarsam 2 tane 200 oldu mu? Oldu. Şimdi 3 tane 50 TL yazalım. 50, 50, 50. Soruyu basitleştirdik. Şimdi toplayalım. Ben bunları fatura ödediğim kişiye veriyorum. Evet. Şöyle burası 0, 0, 0 daha 0, 5, 10, 15. 15'in 5'i elde var. 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5. Ben 550 lira veriyorum. Faturamın tutarı da 510 lira. Geriye bana kaç TL para üstü kaldığını bulmak için ne yapıyorum?
550'den buradaki verdiğim paradan, bu benim verdiğim paradan 550'den 550 Türk lirasından 510 benim faturamın toplam tutarını çıkarır ise bana para üstü miktarını bulabilirim. Şimdi 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 1 çıktı 4. 5'ten 5 çıktı 0. O zaman 40 TL para üstü alırım. Evet çocuklar. Anlamadığınız kısımları tekrar tekrar izleyip daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi 3 soruyu beraber çözdük varsayıyorum. Bir soruyu da ödev olarak veriyorum. Yaptıklarınızı bana fotoğrafını çekip yollamanızı istiyorum. Soruyu size okuyayım. Enes'in 60 TL parası vardır. Parasının yarısıyla kitap, 23 lirasıyla da futbol topu alırsa Enes'in geriye kaç lirası kalır? Evet, kolay gelsin sizlere.